Alparslan nerede? Kapıyı kapatacaksın oğlum, uzaylı. Alparslan nerede? Buradayım, buradayım. Gel oğlum. Alparslan nerede? Buradayım. Wow.
Dediğim gibi e, bir inşaatta bir inşaatta bir inşaat e, bir
Yapılması gereken.
Ya. Oğlum ya. Oynat be. Oynat şunu. Bırakacağım kamerayı. Kes. Deprem olacağı zaman harbiden kapı kirişlerini oraya yapıyormuşsun, tamam mı? Lan deprem oluyor lan. Dur dur lan. İnşallah her şey.
on dört on beş ay içerisinde yeni hizmet.
Bugün bir yemek yapıyoruz, tamam mı?
Onu sen iç bak.
Öyle belediyeler.
Ben içeyim lan.
Bak şimdi. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi başka bir şey. Bakın şurada ne var? Bu ne? Su. Bu ne suyu lan? Rakı bu. Susuz rakı. Çaktırma. <laughs> Rakı tamam mı bu? Şimdi derler ya, bu bardakta durduğu gibi durmaz derler ya. Şimdi bak, bardakta döküyoruz. Bakın bardakta durduğu gibi dök durmuyor, dökülüyor. <laughs> Bardakta sabit duruyor.
Şerif gelsin görsün.
Temizle. Su sakin ol. Bardakta sabit duruyor ama oraya döktüğümüzde gördüğünüz gibi gidiyor. Bütün mesele bu. Bunu işte size söylemek istedim, paylaşmak istedim yani. Evet, bugün Ogün Baba ile sohbet ediyoruz, tamam mı? Ogün Baba. Ogün Baba ne haber? <laughs> İyi misin Ogün Baba? Yemek yemiyorsun Ogün Baba. Burnuyla ne var? Getir yemek yedireyim sana. Öyle. <laughs> Ne kadar yazık, görüyor musun? Yemek yemiyor ama mı? Hadi hadi. Şu anda gördüğünüz gibi elleri kolları bağlı gibi. Bakın gözlüğünü çıkarıyorum, bir şey yapamıyor. Bakın <laughs> bakın bir şey yapamadı. Bakın ayakkabısını çıkarıyorum. <laughs> Bakın yine bir şey yapamadı. İşte bu. İşte bu. Pantolon. Pantolonunu çıkaralım. Evet Ogün Baba. Şimdi gördüğünüz gibi şeyini içiyorum şimdi. <laughs> Gözünün için, gözünü şeyin içine batırıyorum. <laughs> Bir şey yapamıyor. Her neyse. Konuş bakalım Ogün Baba. Ha tamam. Tamam.